Hep beraber. Emeklerinizi özellikle sizleri unutmuyorum. Emeklerinizi unutmuyorum. Ben sizi alkışlıyorum. Ben sizi alkışlıyorum. Alkış hak eden sizlersiniz. Alkış hak eden sizlersiniz.
Başkanım, tebrik ederim.
Sağ olun. Alkış hak eden sizlersiniz. Sizler. Sağ olun. Alkış hak edenler sizlersiniz. Allah razı olsun hepinize. Bugün Lalapaşa'ya hizmet yolculuğumuzun en önemli günlerinden birini yaşıyoruz. Yıllar önce bu güzel ilçeye, bu güzel memleketimize hizmet etmek için yine bu yola birlikte mücadeleye başlamıştık. Ne mutlu ki bu mücadelenin sonunda Lalapaşa halkımızın sosyal demokrat belediyecilik ile tanışmak ve halkımıza hizmet etme olanağını kavuşmak bizlere nasip oldu. Allah mahcup etmesin. İnanıyorum ki bu şirin ilçemizde her kesime, her değere, her kişiye doğruları yapmaya çalışacak, yanlışlıklardan sakınacak bir yönetim anlayışını hep birlikte kuracağız. Ve bana Lalapaşa'ya hizmet onurunu yaşatan, beni bugün bu kürsüye çıkaran siz değerli hemşehrilerime, komşularıma teşekkürü bir borç biliyorum. Değerli komşularım, seçim bitti. Benim için kimin hangi partiye oy verdiği ya da hangi adayı desteklediğinin hiçbir önemi kalmadı. Benim için artık önemli olan tek bir şey var. O da bütün komşularımızın yaşadığı ilçede mutlu olması, huzurlu olması ve belediye hizmetlerinden memnun olmasıdır. 5 yıl boyunca bu kapıdan içeriye girdiğinizde size hangi partiye oy verdiniz diye sormayacağım. Kimi desteklediniz diye sormayacağım. Size bir ihtiyacınız var mı? Yardımcı olabileceğim bir şey var mı diye soracağım. Ekibimizle birlikte Lalapaşa'yı sevgiyle, saygıyla, heyecanla yöneteceğiz. Bana inanın, bana güvenin. Partilerim, ekibim ve siz değerli halkımızın güvenini boşa çıkarmayacağım. Yine sizlere söz veriyorum. Lalapaşa'da her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Her şey güzel olacak. Teşekkür ediyorum.
Yeni görevinizin ilçemize hayırlı ve uğurlu olması temennisiyle Lalapaşa Belediyesi Yazı İşleri Müdürü olarak belediyemizin Lalapaşa Belediye Başkanlığı'nın riyaset mührünü tarafınıza teslim ediyorum. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Ben de kabul ediyorum.
Buyurun başkanım.